Bugün MQ2 gaz sensörü ile yanıcı gaz alarm yapacağız. Bir tane Arduino, bir tane MQ2 gaz sensörü, bir tane breadboard, LED, 220 ohm direnç var benim elimde. Bir tane de buzzer, yeteri kadar jumper kablo, bir tane de çakmak kullanacağım. Evet arkadaşlar, devreyi kurdum. Gaz sensörümüzün şu an bir temassızlık var veyahut da gaz var ortamda. VCC'yi GND'yi artı eksiye bağladım. Biz burada analog pinini kullanacağız. Yani dijital pini boş kalmış olacak MQ2 gaz sensöründe. Bir tane buzzer'ımız var. Buzzer'ımız 4 numaralı pine bağladık. Bir tane ledimiz var. Bu şekilde gazı 300 olarak ayarladım. Şu an gördüğünüz gibi ortamda biraz gaz oluyor var şu an. 250 civarlarında gaz miktarı. Yani buradan çakmakla gaz verdiğimde gördüğünüz gibi gaz miktarı da şu an 200, 300, 320'lerde devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Evet, şu an ortamdaki gaz 300'ün altına düştü. Gördüğünüz gibi tekrar gaz veriyorum. Gördüğünüz gibi kestimde 300'ün altına düştüğümde de buzzer ve ledimiz burada durmuş oluyor. Tekrar gösterelim. Şu an gördüğünüz gibi 350 civarında bir şey ve düşüyor gitgide. Yani tabi ortamdaki gaz oranı düştüğü için, evet gördüğünüz gibi 300'ün altına düştüğü için buzzer ve ledimiz sönmüş oluyor. Şemasını ve Arduino kodlarını açıklama kısmına bırakacağım.